Merhaba arkadaşlar, bu bölümde dil öğrenme sürecinizi olumsuz bir şekilde etkileyen en büyük konu başlıklarından birini ele almak istiyorum. Tabii bana göre en büyük konu başlıklarından biri nedir diye sorarsanız eğer, dil öğreniminde başarı belirtileri. Yani size karşı söylenilen, evet sen A bir seviyesindesin, A iki seviyesindesin, ha gayret B bire az kaldı, al sana işte C iki sertifikası tarzı başarıyorsun içerikli cümleler. Şimdi şöyle düşünebilirsiniz, böyle bir konuya ne gerek vardı? Yani neye ihtiyacınız var tarzı bir şey aklınıza gelmiş olabilir ancak şunu unutmamanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın, dilde başarıyı belirleyen sizin psikolojiniz. yüzde yetmiş psikolojinizdir. Yani dil öğrenmeye yönelik doğru bir psikolojiye sahip olduğunuz zaman sıradan bir materyalle bile siz normalde çok rahat bir şekilde kendi başınıza öğrenebiliyorsunuz. Bu durumdayken düzeltmeniz gereken şey kendi psikolojiniz. O yüzden ben o kısmına çok fazla odaklanıyorum. Neden derseniz ben bunu tecrübe ettim, yaşadım, yaptım. Halihazırda sahip olduğum İngilizce yeterince akıcı bir düzeyde ve film, işte dizi falan izlerken altyazılı ya da altyazısız direkt izleyebiliyorum ve yüzde doksan sekiz anlayabiliyorum. Anlamadığım bazı şeyler olduğu zaman sözlüklere bakıyorum. Şimdi bu süreçte ben İngilizce öğrenmeye çalışırken ya da bu konuşma becerisini geliştirmeye çalışırken şöyle bir hissiyat olmadı hiçbir zaman. Evet, şu anda ben kendimi A bir hissediyorum ya da A iki hissediyorum. Of, evet B bire geçeceğim galiba, öyle hissediyorum tarzı. Böyle bir hissiyatlar olmadı, böyle bir belirtiler olmadı. Dil gelişiminde böyle bir hissiyat beklemeyin. Yani dil gelişiminizde bir keresinde böyle bir belirtiler olmayacaktır. Buna şimdiden psikolojik hazır olmanız gerekiyor. Neden belirtiler olmayacak? Ya kendi ana dilinizde böyle bir belirtiler oldu mu? Kendi ana dilinizi öğrenmeye çalışırken, daha doğrusu öğrenmeye çalışmadınız da otomatikman kendiliğinden geldi. Sadece çevrenizde konuşulan dile maruz kaldınız, sadece anlamaya çalıştınız. Kulaklarınızı aktif bir şekilde kullandığınız zaman otomatikman on sekiz ile işte kaç yirmi ay içerisinde yavaş yavaş konuşacak düzeye geldiniz. Ve bu süreçte işte anne efendim ya ben kendimi şu anda e, Türkçe'de A iki düzeyde hissediyorum. <laughs> Böyle bir şey aklınıza geldi mi? Bakın ben bir dilci olarak dil gelişim sürecini şuna benzetiyorum. Tavuğun kuluçkaya yatmasına benzetiyorum. Evet, mesela tavuk o yumurtaların üzerine yattığı zaman yirmi bir gün boyunca, ortalama yirmi bir gün boyunca onun üzerinde kalıyor. yirmi bir gün boyunca aslında o yumurtaya baktığınız zaman sanki hiçbir şey değişmemiş gibi değil mi? Yani dışarıdan baktığınız zaman hiçbir şey değişmiyor. Ama tavuk ısrarla onun üzerinde yatmaya devam ediyor. Çünkü biliyor yirmi bir gün sonra bundan civciv çıkacak, yavrular çıkacak, bunu biliyor. İki gün kuluçkaya yatıp acaba çıkacak mı? Acaba ne olacak? Acaba ne yaptı? Ya bir uzmana danışayım, neler oluyor falan diye böyle bir müdahalede bulunmuyor. Normal kendi rutinine bakıyor. Yemesi içmesidir. Arada sırada. Hani ben de tavuk beslediğim için oradan biliyorum arkadaşlar. yirmi bir gün içerisinde hani on sekizden sonra başlıyor yavaş yavaş çıkmaya da o kuluçkadan civcivler çıkıyor. Yani zamanı var. Yani belli bir zamana kadar siz bazı şeyleri Tekrar ve tekrar yapmanız gerekiyor. O tavuğun yumurtanın üzerine yatması gibi. Hani tavuk şöyle bir şey demez herhalde, değil mi? Ya bugün böyle şöyle yattım, şimdi yan yatayım. Öbür gün böyle yatayım ya. Ya nasıl olacak acaba? Bir amuda kalkayım. Ya böyle bir şey demez. yirmi bir gün boyunca aynı şeylerin tekrarını yapar. İşin ucunda yavrularını elde eder. Şimdi siz de aynı şekilde İngilizceyi elde etmek istediğiniz zaman ortalama altı ay boyunca aynı şeyleri yapmanız gerekiyor. Ve bu sürede evet ben gelişiyorum, gelişmekteyim, öyle hissediyorum. Ya da sizin gelişmekte olduğunuzu birileri evet sen bak gelişiyorsun diyerek böyle elinize sertifika tutturmasına gerek yok. Düşünün ki o tavuk kuluçkadayken birileri sürekli müdahale ediyor. Bugün böyle yattın, şimdi böyle yat. Yani bak ben bu işin uzmanıyım, sen benden öğren diyerek tavuğun başına birisi gelse, sürekli müdahalede bulunsa sizce o yumurtadan sağlıklı civcivler çıkar mı? Çıkmaz. Aynı şekilde dil öğrenme sürecinize çok fazla müdahale ederseniz eğer bu iş olduğundan fazla uzayacak. Çünkü beyninizin işine burnunuzu sokuyorsunuz. Beyninizin istediği şey çok basit. Ana dilinizi nasıl öğrendiyseniz, daha doğrusu öğrenmediniz de nasıl geliştirdiyse, nasıl oluşturduysa aynı yolları takip etmeniz gerekiyor. Beyninizin istediği şey bu. Beyninizin dikine giderseniz eğer bu işi on bir yılda bile beceremezsiniz. Mümkün değil. Ki bunun örneğini bolca görüyoruz. Peki bu konuda belli bir derecede hemfikir olduğumuzu varsayalım. O zaman neden binlerce öğrenci halen de dil okullarına, bir uzmana, bir öğretmene gitme ihtiyacı hissediyor? Neden böyle bir şeyler yapmaya ısrar ediyorlar? Çünkü siz oraya gittiğiniz zaman zihinsel olarak rahat hissedersiniz kendinizi. Çünkü bu işin bir uzmanı karşınızda olduğundan dolayı evet bir kolaylık var işin içerisinde. Ne yapmanız gerektiğini söyleyecek, siz de robot gibi yapacaksınız ve işin ucunda başarıyı elde edeceğiniz vaat ediliyor. Hem zihinsel kolaylık sağlıyor, hem disiplin, hem motivasyon belli bir derecede sağlıyor. Ancak bu uzmanlar, bu dil okulları size başarı gelişiminizle ilgili, dil gelişiminizle ilgili somut hiçbir şey söyleyemezler. Mümkün değil. Çünkü nasıl ki bu tavuk yumurtanın üzerinde yatarken yumurtanın içerisindeki civcivin gelişiminden tavuğunun bile bir haberi olmuyor ya. Belki ölü de olabilir. Belki yarı gelişmiş de olabilir. Belki tam gelişmiş de olabilir. Annesi olmasına rağmen bilmiyor. Gelişimin ne durumda olduğunu sadece o civcivin kendisi biliyor ya. Aynı şekilde dil gelişiminde de sizin gelişiminizi öğretmen, okul onlar belirleyemez. Siz belirleyeceksiniz. Kendiniz biliyorsunuz kendi içinizde, iç dünyanızda. Dili siz hakikaten böyle B bir seviyesinde mi konuşuyorsunuz? Yani elinizde sertifikayı aldığı zaman o fotoğrafı çekinmeden önce bir ke-, bir kere daha düşünün. Hakikaten siz B bir seviyesinde misiniz? Yani bu yemi yutuyor musunuz gerçekten? Dil okulunun vermiş olduğu sizin başarı belirteç, belirteçiniz. Sertifika diyorlar ya, ben başarı belirteç bir kağıt. Yani al şunu sus.
Sen busun şeklinde verilen B bir seviyesi olduğunuza inanıyor musunuz gerçekten? Hani düşünelim ki gittiğiniz dil okulundaki dil uzmanları kendi alanlarında iyi olduğunu varsayalım ki onlardan birisi de ben oldum. Hani kendimi de katayım bu işin içerisinde madem. Biz olduğumuzu varsayalım. Biz belirleyemeyiz sizin başarınızı. Düşünün, bir sınıfta on tane öğrenci var. Onu da aynı dersi görüyor ama on kişiden en az üç beş tanesi başarılı oluyor. Ama sınava geçince hepsine sertifika veriliyor. Hepsi A iki ya da B bir seviyesi. Dil okullarında sizi belli bir derecede tutmayı başaran, bu başarı seviyesini belirteçleri olan sertifikalar olduğunu birçoğunuz biliyorsunuz. Evet, başarıyorsun hissiyatını veren ve bunları sağlayan en büyük materyallerden birisi de gramerdir. Ve buna da çoğu öğrenciler düşüyor. Ben de düştüm zamanında. Çünkü gramerde anında yaptığınızın sonucunu alma şeyi var. Bir öyle bir özelliği var. Bir boşluk doldurursunuz. Doğru cevap aldığınız zaman o gelen şey, hissiyat var ya, bak başarıyorsun. Yapıyorsun falan. Evet, konuşacaksın. Olmaz. Çok fazla boşluk doldurursanız çok iyi boşluk doldurucu olacaksınız. Çok fazla test çözerseniz çok iyi test çözücü olacaksınız. Bunun konuşmayla ne alakası var? Konuşma dediğim şey bir tür iletişim becerisidir. İletişim becerisi kazandırmaz ki o. Boşluk doldurarak eşleştirme, A B C'de testleri çözerek sertifika alıyorsunuz ve İngilizce konuşma becerinizin iyi olmasını bekliyorsunuz. Ya bu durum bana göre patates ekip domates beklemekten daha saçma. Yani bağlantı yok. Masa tenisi antrenmanı yaparak basketbol maçına çıkmak gibi bir şey bu. Unutmayın, dil öğrenmeye çalışırken neyi çok yapıyorsanız onu elde edeceksiniz. Neyi çok az yapıyorsanız onu elde etmeyeceksiniz. Dil öğrenimi ve öğretimindeki en büyük tuzaklardan biri benim şahsi kanaatim, bir dilci olarak ben bunu itiraf ediyorum. Kendi düşüncemi eleştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu başarıyorsun, bak öğreniyorsun, gelişiyorsun tarzı öğrenciyi manipüle etmeye yönelik, kandırmaya yönelik hazırlanmış materyaller. Bana göre bunlar en büyük tuzaklardan biri. Çünkü ders formatından ele tutun, sürecin tüm akışına baktığınız zaman evet başarıyorsun tarzı mesajı vermeye yönelik bir dizayn edildiğini göreceksiniz. Bu işin arka planında ticari bir hedef var. Sizin dil gelişiminiz kimin, kimsenin umurunda değil ya. Kimsenin umurunda değil. Emin olun. Kimse hatırlamaz. O aldığınız sertifikaları da hiçbir yerde kullanamayacaksınız. Bu durumdayken siz dil seviyeleri, dil gelişimiyle ilgili böyle endişeleriniz, meraklarınız, onları bir kenara bırakmanız lazım. Çünkü bunlar dikkatinizi dağıtıyor. Zaten eğitim sistemindeki en büyük başarılardan biri onlara göre, yani eğitim sisteminin kendisine göre başarı, Öğrencinin dikkatini dağıtmakta buluyor. Peki bunun dil öğrenimiyle ne alakası var dersiniz arkadaşlar, çok fazla alakası var. Dikkatimiz sürekli dağılmış bireyleriz biz. Dikkatimizi bir şeye odaklayamıyoruz hala. Hani derslerden hatırlayın. Bir sayfayı açıyorsunuz, okuma parçası, diğer sayfaya bakıyorsunuz, yazma, bir sayfa çeviriyorsunuz, dinleme, bir sayfa bakıyorsunuz, işte konuşma, birisi konuşuyor robot gibi. İngilizce derslerinden bahsediyorum. Sürekli dikkat dağılan, sürekli böyle konu değiştiren, zihinleri darmadağın olmuş bir kafayla tek bir hedefe odaklanmanız biraz zor. Örneğin ben size desem ki bir materyale çalışın ve onu sürekli dinleyin. Bakın o kadar basit. Çalışıp dinleyin, öğrendiklerinizi konuşmaya çalışın. Hani üç tane de- demiş olayım. Bir şey çalıştınız ve onu dinlediniz ve oradan öğrendiklerinizi kullanmaya baktınız. Üç tane şey. Üç şey. Bunu yapamazsınız. Çok zor. Çünkü dikkatiniz ne kadar fazla dağılırsa o kadar başarılı olacağım düşüncesine hakimsiniz. Bilinçaltınızda birçoğunuz böyle. Çünkü bunun doğru olduğuna ikna edilmiş bireyleriz biz. Yani böyle bir zihinle sadece İngilizce konuşma becerisine odaklanıp bu işi çözmeye çalışmak çok zor. Günümüzün insanı için bu iş çok zor. Yaşınız ne olursa olsun okul sisteminden çıkan bir birey zihni dağılmış olarak çıkıyor. Bir gün işte matematik, kimya, biyoloji falan. Ya bunlar şu anda kulağınıza hoş geliyor olabilir. Ancak bu öğrenciler tek bir şeye, tek bir hedefe odaklanamıyor. Tek bir sorunu çözüp evet böyle bir daha ekstra bir çözüm yollarını bulma arayışına girmiyor. Sadece bilgi girişi var, bilgi çıkışı yok. Aynı şey İngilizce için de geçerli. Siz düşünüyorsunuz ki çok kadar çok fazla, yani ne kadar fazla İngilizce öğrenirsem, İngilizce ile ilgili bilgi öğrenirsem, İngilizce hakkında bir şeyler öğrenirsem ben bu dili konuşabileceğim. Bu düşünceye sahip çoğu öğrenciler. Belki siz de onlardan birisiniz. Bundan vazgeçmeniz lazım. beş şey öğrendiyseniz on beş şey üretmeniz lazım. Dilde üretkenlik yok. Dilde üretim olmadan nasıl konuşmayı bekliyorsunuz ki? Size şöyle bir durum sergileyeyim. Bir sınıf düşünün. Ben de onların içerisindeyim. Ben de dil öğrencisiyim. Mesela Fransızca öğreneceğiz. Sınıfta otuz tane öğrenci olduğunu hayal edelim. otuz tane öğrenci ve herkese tek bir materyal veriliyor. O materyali ben kullanıyorum. Ben başarılı oluyorum. Benimle beraber birkaç tane öğrenci başarılı oluyor. Ama geriye işte mesela diyelim ki yirmi tane öğrenci başarısız oluyor. Bu durumdayken sizce başarıyı belirleyen temel kriter materyal mi yoksa öğrenci mi? Bunu okul sisteminde genellikle şöyle yorum yapılıyor. Ee, üstün zekalı ya da ne bileyim geri zekalı, hani onu demese bile eninde sonunda aldığınız notlarla bunu belli bir derecede size imada bulunuyorlar. Evet, sen işte başarısızsın diyerek. Şu anda çevrenizde İngilizce konuşan bireyleri görüyorsanız eğer, yani bir birey İngilizce konuşuyor, onu hayal edin.
Bu arkadaş İngilizce konuşurken aslında kendisinin iletişim becerisini ortaya sergiliyor. Yani İngilizce konuşurken normalde bir iletişim becerisidir bu. Sizin sahip olmanız gereken iletişim becerisi. Bu beceriyi de siz dilde üretim yaparak elde edeceksiniz. Yani elinizdeki kelimeleri siz kullanmanız lazım. Kullanacak ortam, olaylar yaratmanız gerekiyor. Ve bu üretimi sağlayan temel aktiviteler boşluk doldurma, eşleştirme, A B C D testleri olmaz. Olamaz. Mümkün değil. Bunlar size iletişim becerisi kazandırmıyor ki. Hanginiz bin tane Türkçe test çözerek Türkçe iletişim becerisini geliştirdi ki? Dil sınıflarında saatlerce hiçbir şey yapmadan pasif bir şekilde oturarak sadece öğretmen dediklerini yaparak, ödevleri onları bunları yaparak böyle kısa ve kestirme yoldan kolay bir şekilde İngilizce elde edeceğinizi düşünüyorsunuz. Buna gerçekten inanıyor musunuz? İngilizce hiç konuşmadan konuşma becerisini nasıl elde etmeyi düşünüyorsunuz? Neden kolaya kaçıyorsunuz? Hani toplumda dil okullarının ben var olmasına temelle karşı değilim. Eğer illaki var olacaklarsa bu işin en başında var olmaları gerektiği kanaatindeyim. Yani evet, bak bu İngilizce şöyle bir yapıya sahip, şöyle kullanılıyor. Gel biraz da bir alıştırma yapalım. Şöyle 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 şeklinde. En fazla A ikiye kadar götürebilirler. C ikiye kadar götürüp yani oraya ne bileyim öğrenciyi monte etmesi birkaç sene boyunca bu akıl alır gibi değil. Siz bu işi sahaya indiğiniz zaman pekiştireceksiniz. İletişime geçtiğiniz zaman, kullandığınız zaman kalıcı olacak. Beynimiz bu şekilde çalışıyor. Kullanmadığınız şeyleri beyin silip atıyor. Ve dil öğrenirken de çoğunluğunuz sadece bilgi girişine dayalı ders formatlarını takip ediyorsunuz. Dille ilgili ne kadar fazla bilgi toplarsam, ne kadar fazla bilgili görünürsem, bazı İngilizce öğretmenlerin kulağı çınlaması lazım. Çok fazla bilgililer ama kullanmaya geldiği zaman fırt, hiçbir şey yok ortada. Ya kardeşim, sen bu işi iletişim için eğer kullanamıyorsan taşıdığın bilginin ne anlamı var, ne önemi var? Yani maalesef üzülerek söylüyorum, bu işte malumat furuşluk, yani bilgi yüklü bir birey olmak belli bir derecede marifet zannediliyor. Aa, ne kadar da bilgili. Uf, bilgi fışkırıyor. Bir faydası var mı? Yok. Kullanabiliyor mu? Yok. Bakın o kadar komik şeyler yaşanıyor ki bu işte. İki tane İngiliz yan yana gelip kendi dilleriyle ilgili birbirlerini düzelterek böyle e, kavgaya giriştiğini görmezsin kolay kolay. Tartışmaya girmezler. Konuşurlar geçerler. Ama bizim burada olmaz. Olmaz. Sen orada present perfect'i kullanacaksın kardeşim. Olmaz. Hatta uf. British olacağım diye yırtınan uy arkadaş. Hani telaffuz konusunda yapabilene eyvallah yapsın derim ama yapamayan bir sürü oturmayan yani olmayan arkadaşlar içinse ya yapmayın, gerek yok yani. Kendinizi direkt yani Türkçe aksanıyla ya da ana diliniz neyse yani o aksanda konuşun. Yeter ki konuşun. Ama olmaz.
Tam British olacak. Beyninize karşı bir oyun oynamak istiyorsanız eğer, sevdiğiniz şeyin içerisine İngilizceyi yerleştireceksiniz. Hikaye okumayı seviyorsanız eğer bunu İngilizce yapacaksınız. Müzik İngilizce olacak. Yani sevdiğiniz müziklerin mesela sadece sözlerine bakmayın. YouTube'daki videosunu açın ve alttaki yorumları okuyun. Baştan aşağı okuyun. Alın size şey, gerçek dil. Efendim oradakiler yabancı. E, tamam fark etmez. Sonuçta İngilizce yazmıyor mu? Hani yabancı derken mesela Hintli birisi İngilizce yazmış. Tamam olabilir. Sevdiğiniz bir müzikle ilgili bir yorum yazılmamış mı? Yazılmış. E siz de yazın. Siz de yorum yazın. Ama ben kendimi hazır hissetmiyorum. Kendinizi hazır hissettiğiniz an ne zaman olacak? Böyle bir an var mı daha doğrusu? Böyle bir şey yaşayan var mı? Kendi ana dilinizde böyle bir şey yaşadınız mı? Hayır tabii ki. Kendimi hazır hissedeceğim an dediğiniz an hiçbir zaman gelmeyecek. Bu bizim dağınık zihnimizin bize vermiş olduğu bir nevi kaçış yolu. Yani zorluklardan kaçma. Nedir? Kendimi hazır hissedeceğim, o zaman öyle bir yorum yazacağım ki, öyle bir şekilde İngilizce konuşacağım ki tarzı kaçış. Ama gel görelim ki öyle bir an olmayacak arkadaşlar. YouTube'dan bulacaksınız bir video. Çıktısını alacaksınız, çalışacaksınız, dinleyeceksiniz her gün. Boş zaman buldukça dinleyeceksiniz. Bir videoyu bir hafta boyunca dinleyin. Yani kendi zorluğunuzu biliyorsunuz, kendi şeyinizi biliyorsunuz, limitinizi, sınırınızı biliyorsunuz. O sınıra göre oluşturun. Günlük ortalama bir saat, iki saat, üç saat fark etmez. Kendi ana dilinizi gündelik hayatta kaç saat kullanıyorsunuz? Bunu ölçüyor musunuz? Hayır. Ama ortalamaya baktığınız zaman belki bir ila işte beş saat arası konuşuyor olabilirsiniz. Hani günde bir iki saat İngilizce konuşun demiyorum. Başlangıç seviyelerindeyken günde bir iki saat İngilizce dinleyin. Çünkü kulaklarınızı aktif bir şekilde kullandığınız zaman dile karşı bir aşinalık, bir alışkanlık kazanacaksınız. Yani biri bir şeyler söylüyor. Şu anda mesela Türkçe ben bir şeyler söylediğim zaman siz beni direkt anlıyorsunuz ya, bunun temelinde yatan şey şu. Kulağınız buna alışık. Direkt mesaja odaklanırsınız. Ve mesaja odaklanırken de evet bunu e, şu şekilde de söyleyebilirdi. Şimdi bunu böyle söyledi de neden şunu şu şekilde söylemedi şeklinde böyle yaklaşımınız da yoktur. Detaylarda, teferruatlarda kendinizi boğmayın. Ne kadar fazla detaya inerseniz eğer zihninizi o kadar dağıtacaksınız. Hedeften o kadar uzaklaşacaksınız. Hedefinizi tekleyin, birleyin. Tek bir hedefiniz var. Nedir? İngilizce konuşabilmek, kendinizi ifade edebilmek, iletişim becerisi kazanmak. Kendinizi buna programlamakla yükümlüsünüz. Zihninizi buna programlamakla yükümlüsünüz arkadaşlar. Dağınık zihne sahip olduğunuz sürece hiçbir kimse, hiçbir materyal size yardımcı olamayacaktır. Özellikle okul sisteminin size empoze etmiş olduğu başarı belirtilerini sürekli beklediğiniz sürece bu konuda başarısız olacaksınız. Dil öğreniminde ne kadar hızlı başarılı olmak istiyorsanız arkadaşlar, gündelik hayatta kaç saat, bakın dakika demiyorum, kaç saat boyunca beyninizi aktif bir şekilde kullandınız? Üretime dayalı, aktif bir şekilde ne kadar kullandınız? Ne kadar fazla kullanırsanız üretime dayalı, konuşma beceriniz o kadar artacaktır. Çünkü bir şeyler üretmeye çalıştığınız zaman, mesela diyelim ki ben bugün kameraya karşı Kendim, kendimdeki bir tane sorunu ele almak istiyorum. Bir sorundan bahsetmek istiyorum. İşte I have a problem diye başlayacağım işte. Ve kendimi anlatacağım. Ve anlatırken bazı bilmediğim kelimeler çıkarsa not alıyorum. İngilizcesine bakıyorum. Bu şekilde konuşma pratiği yapıyorum. Yani dilde üretim yapıyorum. Bu üretim aslında hitabet becerisi kazandırıyor bana. Kendimi ifade edebilme, karşımdaki kişiyle iletişime geçebilme becerisini kazandırıyor. Ve bu üretimi dinleme ile birleştirdiğim zaman bilgi girişiyle çıkışını eşitlemiş olurum belli bir derecede. Yani toparlamak gerekirse arkadaşlar, dil gelişim sürecinizde dilinizin gelişmekte olduğunu hissetmeyeceksiniz. Bu gayet doğal, normal olması gereken bir şey. Lütfen paniğe kapılmayın, endişelenmeyin, korkmayın. altı yedi ay boyunca işte yapmanız gerekenler İngilizce dinlemek, okumak ve öğrendiklerinizle ilgili işte konuşmalar yapmak, hitap etmek, belli bir derecede bir konu üzerine konuşmalar yapmak, kameraya karşı konuşabilirsiniz, ses kaydı yapabilirsiniz. Yani üretime dayalı ne yapmanız gerekiyorsa yapın. Ama bu süreçte evet gelişiyorum, neden gelişmedim ben? Karşı taraf çok gelişmiş gö- gözüküyor. Ben neden böyle hala yerlerde sayıyorum tarzı kendinizle ilgili olumsuz yorumlar, emin olun sizin dışınızda bu alanda olabilecek herkesin ekmeğine yağ sürüyor. Keşke giden paranız olsa, zamanınıza yazık. Beyninizin sizden istediği şeyleri verin. İşin ucunda İngilizceyi elde edin. Sabırlı bir şekilde her gün birkaç saat İngilizceye maruz kalacaksınız. Mümkünse tekrar ve tekrar aynı şeylerin tekrarlarını dinlemenizi, izlemeniz gerekiyor. Ve bunu aylarca yapacaksınız. İyi bir kulak aşinalığı ve dilde üretimle iletişim becerisini kazanacaksınız. Evet, bu konu üzerine yorumlarınızı merak ediyorum arkadaşlar. Yorum yaparsanız sevinirim ve kanalımı tanıdıklarınıza önermenizi tavsiye ederim. Derslerimi beğeniyorsanız eğer like tuşuna basarsanız sevinirim. Bir sonraki derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.